Bugün semizotu topladık tarladan, bahçemizden. Turşusunu kurduk. Yoğurtladık. Bir de yemeğini yaptık. Yemeğimiz de pişti. Bundan önce size bir şey söylemek istiyorum ben. Biz bir Heh.
Hediye videomuz vardı. Birinci yılımıza özel hediye videosu. Onu da kime göndereceğimizi <clears throat> seçmemiştik. Videoda seçemeyeceğiz. Çünkü belli bir izinleri şey oluyormuş onların. Hani izin almak bir yerden, çekiliş noterden bir yerden bir işlemleri varmış.
Ha, izin oluyor.
O yüzden hani bizim zaten öyle bir büyük bir hediye değil. Yorumlardan dediğimiz gibi yaptık, seçtik. Kimseye haksızlık yapmadık.
Evet. Keşke herkese gönderebilsek. Herkese gönderme şansımız yok. Biz hediyemizi göndereceğimiz kişileri seçtik.
Bir tanesi kimdi?
<laughs> Sultan Çakmak.
Sultan Çakmak çıktı.
Sultan Çakmak çıktı. Bir tanesi de Semra Yılmaz.
Semra Yılmaz mıydı?
He, Semra Yılmaz'dı.
Evet, Semra Yılmaz.
Onları seçtik.
Evet, bunu videoya çekemememizin sebebi de izinler mizinler gerekiyormuş. Hani öyle şey yapamıyormuşuz.
Yeni olmuş değil mi bu?
Bilmiyorum, araştırdığım kadarıyla.
Hı hı.
Araştırırsanız görürsünüz.
Evet.
O yüzden ekran karşısında seçemedik sizle beraber.
İzin yok çünkü ona.
İlerleyen zamanlarda yine yaparız. Göndeririz.
İnşallah. İsmini söylediklerim Sultan Çakmak, Semra Yılmaz. Onlar bize Instagram'dan ulaşsın. Yazsın bize. Çünkü biz adreslerini bilmiyoruz.
Evet, Instagram'ınızdan adresinizi şimdi YouTube'dan yorumlar kısmından istemedik. Çünkü hani herkes görüyor yorumları.
Olmaz.
Instagram'dan Annemin Sevgi Dünyası hesabına adresinizi gönderirseniz eğer biz de kargolarız.
Oradan size kargolarız hediyelerinizi. Sevgi Dünyası'ndan ulaşabilirsiniz. Adreslerinizi gönderebilirsiniz. Biz de size hediyelerinizi göndeririz inşallah. Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Şöyle semizotu topluyoruz. Bahçede olmuş. Küçüğüydü, büyümediydi daha. Büyümüş baya bunlar da nohutların dibinde. Taze taze şöyle. Toplamaya başladıydım zaten. Güzel. Şu
Nasıl güzel gözüküyor.
Taze ya.
Şimdi yoğurtlayacağım bunu.
He, yoğurtlayan. Güzel olmam mı taze bahçede? Yoğurtlaması da güzel olur, kavurması da güzel olur. Birazını turşu yapan, birazını da kavuran. Yoğurdumuz da var. Yoğurtlamak istiyorsan yoğurtlayan da.
Nohutlara hastalık gelmiş herhalde.
Ne?
Hastalık gelmiş herhalde nohutlara. Yapraklar çil çil olmuş poyrazdan. Çok yok ama yine de işimizi görecek kadar var tarlada. Tam da nohut dalının altında. Az da olsa bahçede kendiliğinden yetişiyor. Susuz, hiç susuz. Zaten kuru bahçe biliyorsunuz benim bura. İzleyicilerim biliyor, tabi bilmeyen de vardır yeni gelenlerde. Bu nohudun arasında böyle susuz yetişmiş. Damlama yok, bir şey yok, hiçbir şey yok.
Buradaki her şey susuz.
He, bizim burası susuz memleket. <laughs> Ama Rabbim öyle bir şey yaratmış ki hani her şey yerli yerince. Burada da demek ki susuz yetişiyor bizim hava şartlarından herhalde. Demek ki öyle hani su vermeden de yetişebiliyor. Mısırlar, darılar nasıl güzel oldu. Susuz. Suda da oluyor, susuz da oluyor. Her türlü.
Sulu şu taraf.
Sulu bahçemiz o taraf. He, susuz bahçemiz bu taraf. Bu semizotlar da susuz böyle bahçede. Nasıl güzel olmuş İbrahim. O bahçede de var mı ki? Ha, şuralarda taze de var. Onlar da var. Bamyanın içinde. Geçen gün çapalarken kestirmemeye gayret ettim ya. Sonradan aklıma geldi. Geçen gün çapalarken dedim kestirmeyin. Daha oralara çok İbrahim. Büyüklerini kazdım, onlar büyüdü. Bunlar küçük. Tazesi de güzel olur. Bunlar küçük. Olsun. Büyüyecek ama. Rabbimin verdiği nimetlere bin şükür. Şunlar da patates. Benim patatesler olmadı.
İyi değil, soğuk vurdu mu?
İyi değil mi? Çiçek yok bu sene. Herhalde vurmuş.
İki çeşit bu semizotu bak. Şu halangilin semizotu. O farklı. Onlarınkinin yaprakları daha iri iri. Bizimki küçük. Onlarınki ekme herhalde. Bizim semizotu küçük yapraklı. Onlarınki iri yapraklı. Şu bizimki küçük yapraklı bak.
Ya da suda olduğundan falan mı?
He, belki onlarınki bahçede ya, çeşmede ya. Bunlarınki bak farklı bizimkinden. Şu bizimki küçük küçük küçük. Belki olabilir. Şöyle sap kısımlarını alalım. Güzel. Ateşimiz de sönmüş. Onlarınkinin yaprakları bu büyük büyük. Bizimki küçük küçük. Baksana ne kadar iyi. Bizimki de böyle küçük. Olsun. <laughs> Bir şey olmaz. Yemek yapmak için küçüklerini kullanırsın. Semizotunu biz çok severiz. Çok faydalı bir şey. Dürünüp de yemesini daha çok severiz. Bağlar basır olmuş kaç gündür. Poyraz'dan. Yapraklarına kuruma gelmiş. Bir haftadır bile poyraz esiyor. Zaten poyraz estiği zaman bizim burada bahçeler olsun, bağlar olsun basra olur. Üzümlere de basra gelmiş. Yaprakları yemeğe güzel olur. Hem iri ya.
Sen küçükken yemezdin, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Şimdi de seviyorum görüp de yemesini, yoğurtlamasını.
Küçükken bamyayı da sevmezdim.
Bamyayı da yemezdin. Bu da bamyanın cinsi gibi ya. Böyle yapışak bir şey oluyor ya bamyanın. Aslında olmaz da işte çocukken insana öyle geliyor. Çok faydalı annem bu. Doğada kendiliğinden yetişiyor. Hiçbir şey yapılmıyor. O kadar faydalı ki büyük yapraklarını yemeğe almak istiyorsun da.
Bu ne bu ne?
Bunu yemek yapacaksın, onu turşu kuracaksın. Tam turşulukmuş İbrahim. Şuna bak bir. Halangilinkinin yaprakları iri iri. O tam turşuluk.
Bunu ölçereyim mi patatesler?
He annem ölçer de kaynasın.
Kaynadı oldu mu ki? Babam bunun kapağını açmış ama.
Açmış pişmez, kapat sen onu.
Baba! Bunun kapağını niye açtın?
Da kapat, öbürü gibi pişmez. Tabii geç pişer, kapağı açık ya. Alınmıyor sen onu. Şöyle ona 1, 2, 3 kaşık tuzumu, kaya tuzumu kattım.
Orada erirken biz de dolduran. Şöyle sirkesini de katacağım göz kararı. Yarım çay bardağı her şişeye. Yeterli gelir o. Şöyle biraz daha katalım. Yarım çeyrek çay bardağı yetiyor bir şişeye. Onu da katam. Bir yandan da bu burada eriye koysun. Biz de içini dolduram. Dökmeyen. Şöyle limonlarını da koyayım.
Babam patatese su kattı mıydı?
He?
Patatese su koydu muydu?
He, katıvereyim. Şişenin ağzı şeydi İbrahim. Dar da zor giriyor el. Hemen tüketebiliriz olduktan sonra. Birazını da yoğurtlayayım diye İbrahim. Üzerine koruk koyalım. Hemen şunu dolduralım. Limonumuz da bir taneymiş evde. Bir taneyi kattık galiba. Şöyle içine getirdiğimiz koruklardan da koyalım. Limonumuz az geldi. Limon vardı da dondurucudaydı, onu çıkardım. Şurada biraz daha var, bir parça daha. Katayım ben bunu, bir şey olmaz. Kabuğunun kokusu. Şimdi bunu katabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim diye.
İyi ki 3 kaşık katmışım. Bir şişeden fazlaymış o. Bir şişe taydım onu. Suyu azaldıkça suyunu katarız. Azalmaz herhalde. Onu da bir şişeden. Şöyle yıkadığım semizotlarından biz haşlamadan içine katıyoruz. Bazı yerlerde haşlayıp da katıyorlar.
Yoğurdun içine ha?
He. Biz sadece böyle semizotunu diri diri katıp karıştırıp yemesini severiz. Ispanak gibi annem. Ispanağı biz haşlıyoruz da yoğurtluyoruz ya. Bazı yerlerde de bu semizotunu haşlayıp da katıyorlar. Biz böyle diri diri seviyoruz. Öyle katarız. Öyle güzel olur. İbrahim böyle yiyeceğimiş. Onu da İbrahim'e yapıveriyorum. Bir sürü şey yapılıyor tarlada yetişen otlardan. Bunu da yoğurda katıp böyle yemesini severiz. Bu da hazır. Şimdi yemeğimizi yapmaya geçebiliriz. Şöyle bir tane soğanımı doğradım. Yağımı da kattım. Ocağa aldım. Sobamı da yaktım. Bu biraz kavrulunca şöyle şunları da içine atmak istiyorum. Beraber kavrulsun. Semizotunun sapları. Malzemelerimi yanıma da aldım. Biraz kavrulsun annem o. Biraz daha pembeleşsin. Şöyle hemen soğanlarım pembeleşti. Çok az salça. Biber ve domates salçası karışık.
Tuz ve acı biber. Acı biber isteğe göre koymayabilirsiniz. Biz sevdiğimizde ben katıyorum. Şöyle hemen bir damla su. Şimdi semizotlarımı katabilirim. Zaten bu pişince hemen azalır.
Pirinç.
Hemen pişince azalır diyor. Şöyle bir karıştırayım.
Pirinç.
Pirinç de kaçacak. Kaçacak anne. Burada pirincim de. Şöyle hemen yarım çay bardağı da pirinç yıkadım geldim. O kalanını da kaçacağım. Şöyle bir bakayım. Öyle kaçacağım diye. Ondan şey yapmadım. O kalan semizotunu da katalım. Çok faydalı semizotu gerçekten. Faydaları saymakla bitmez. Biraz da su katacağız şimdi buna. Pirinçler kabarsın diye. Şöyle biraz da suyunu katalım göz kararı. Çok değil. Şimdi hemen kapağını kapatalım.
Yemeğim de pişti zaten. Dumanı üstünde şöyle. Yapıp deneyebilirsiniz.
Damak zevki, seven olur, sevmeyen olur.
He, sevmeyen de olabilir, seven de olabilir. Bir defa pişirdim ben ömrümde, bu ikinci pişirişim. Sevdim tadını, güzel, hoşuma gitti. Siz de yapabilirsiniz. Bu şekilde benim yaptığım gibi soğanlı, pirinçli, acı biberli yemekler pişti. Biliyorsunuz biz tarladan geliyoruz. Bu aralar bizim tarla işleri yoğun. Videomuzu burada sonlandıram. Şöyle güzelce düzeldi. <laughs> Ama güzel oldu be. Ben bir defa yaptım. Bu ikinci yapışım. Sevdim. Tekrar deneyin dedim. Hoşumuza da gitti. Siz de yapar beğenirsiniz inşallah. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarım için beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsiz. Hep puanlarınızı verirseniz sevinirim. Hoşça kalın. Sevgi dünyasında kalın. Kendinize iyi bakın.
Hadi gidelim içeri.
Hadi.